Hepinize merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Windows on işletim sistemine sahip bilgisayarlarımızın hızını nasıl artırabiliriz? Buna bakacağız. Bildiğiniz gibi biz Windows on işletim sistemine geçtikten sonra cihazları hızlandırmak adına önümüze birçok optimizasyon ayarı sunuldu. Ancak tabii bunlar çok detaylı ve ayrıntılı olduğu için de canımızı sıkmaya başlamıştı. Bunların yerine tek bir değişiklikle olabilecek en yüksek hızı nasıl sahip oluruz? Buna bakacağız. Hemen başlayalım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Windows onun masaüstü ekranı, klasik masaüstü ekranı. Buradan ben saatin yanındaki güç simgesinin üzerine gelip sağ tuş yapıp güç seçenekleri diyorum. Karşıma gelen pencerede normal şartlarda burada e, default olarak, yani varsayılan olarak gelen ayarda e, dengeli seçeneği işaretli olur. Biz bunu yüksek performans yapıyoruz. Tabi burada yüksek performans yaptığımız anda sanki sadece ekran parlaklığı değişmiş gibi gözüküyor. Ancak kesinlikle böyle değil. Arka planda RAM oranlarında ve işlemcinin kullanım oranlarında bir optimizasyon ayarı yapılıyor ve daha yüksek noktalara gelmiş oluyor. Bu şekilde cihazınızı daha hızlı bir şekilde basit bir ayarla kullanabilirsiniz. Ancak hemen belirteyim. Bu ayar e, olabildiğince fazla enerji e, sarf ettirecektir cihazınıza. Ancak yine de hız sizin için önemliyse önemli bir sonuç verecektir. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediği herhangi bir şey olursa videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız bizleri de çok mutlu etmiş olursunuz. Ben bu video için hepinize çok teşekkür ederim.